Xayna û ê xîçika pêrune bikero eşkera. Ma fîmne pake êyo ke nika dar derê, zor derê, canê xo kerdo ewkê veşanîye mendî hepisxane de, wa Xizir dîna rê alîkar bone, dîna yardımcı bone. Xizir ma pêrune de yardımcı bone, alîkar bone, zora roja zor, roja xirabe ma rê roşt kerone, ma kulî pîya dest bidime jubînî, ma hetanî ke ruh ma de bî, ma nê çî bîyame sere de. Manê ma kî çimê dîna kor bêne, raya ma raya Xizir ya, raya ma raya Heq ya, raya ma raya însantî ya. Tam da otonom bir yaşamı esas alan, yokluğa, çaresizliğe, kötülüğe, her türlü olumsuzluğa çağıranın yanında olan bir candır. Yani bu aslında kültür bilgeliğidir. Yani fiili olarak böyle bir şey söz konusu değildir. Ama bizim nezdimizde o her zaman için yoksulun, ötekileştirilmişin yanındadır. Şu anda cezaevlerinde yatan canların kendi canından başka feda edecekleri bir şey yokken bu zalime, bu zorbalığa dur demenin meşakkati içerisinde Hızır diye çağırırlar. Hızır onların imdadına yetişsin isteriz. Esenliğin rehberidir. <clears throat> Hareketin bilgeliği, uğursuzluğun, hastalıkların, çaresizliklerin çaresidir.
Şu demde yaşadığımız şu anda bizim için nasıl bir anlamı, nasıl bir ağırlığı, nasıl bir yol göstericiliği var? Aslında <clears throat> Hızır dediğimiz sürekli asıl olan bir tarihsel süreçti her demde, her zamanda zorun, baskının, zulmün ortadan kaldırılması için o muazzam enerjinin kendisidir. Hızır, darda ve zorda olan günün adıdır. Bugün bu ülkede demokrasi adına, özgürlük adına, halkların kendi inançları, kimlikleriyle yaşama anlamında muazzam bir zulmün olduğu dönemde Hızır bu çıkışın anahtarıdır. O muazzam baskının altındaki her bir bireyin, bütün halkların, inançların, farkların yan yana gelerek, ikrarlaşarak yol alması demektir. Bizim için anlamı budur. Eğer bir toplum darda ve zordaysa, biz de bu evrenin bir parçasıysak, bu toplumun bir parçasıysak, burada yaşanan her sorun bizim de sorunumuzdur. Açılan her yara bizden bir parçayı koparır. Oradaki o zulüm ve baskı bizim içimizde hissettiğimiz zaman insanlaşırız. Alevi inancının hayata, yaşama bakışı bu aslında. Bütün bunları olan bir yerden Çelenin, kışın, Hızır'ın bu aya denk gelmesi ölmeden önce ölmek ve tekrar yaşama kavuşmak için bütün evrenin kendisini kapattığı ve kışın getirdiği mevsimsel zorluğu da paylaşmayla, evindeki aşı ekmeği komşusuyla, dostuyla, yanındakiyle paylaşmanın adıdır Hızır. Tarihimiz ve hafızamızın silinmesi istediği bir çağda Hızır aklı ve gayretiyle bundan çıkmak için bu lokmayı paylaşıp bu gayretin sahibi ve onun içinde olduğumuzu ve bunun gayretin de bize geleceğe söz söyleme, gayret etme sorumluluğu yüklediğini bilen bir noktadan bugün buradayız.
Barışçıdırdı. Yani mesela Hızır müsahipler vardır, kivreler vardır Hızır'da. İşte ilk haftasında kivreler, müsahipler ziyaret ederler, kurbanlar kesilir. Kavgalı olan aileler varsa ona lokmasını götürür, barış ilan eder. Hızır bizim anlamımızda gerçekten bir barışçıl idoldü. Anlatabiliyor muyum? Onun için ben tabii tekrar sizin buraya gelişinize hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Ezilmişin yanında hazır ve nazır olan candır. Biz hakkı insanı, insanı hakta biliriz. Bütün canlar eyvallah. Lokmanız kabul olsun, darda bırakmasın, yol yoldaşımız olsun Hızır.
Hoş geldiniz.
Canlar,
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Başkan, nasılsınız?
Teşekkürler. Siz? İyi misiniz?
Teşekkür ederim. İyiyim, sağ olun.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.